Bu memleket bizim, Gök mavisinden deniz yeşiline, Zeytinin gölgesinden, Güllüğün denizine. Iasos'un tarihinde yankılanan ses bizim, kardeşim. Euromos'un sütunları gibi dimdik ayakta, bu toprak bizim. Hatırla maziyi, hep hüzünlerle dolu. Bir yanda park, karşıda Sakarya okulu. Koru kardeşim, bu topraklar atalarının emaneti. Beş bin yıllık tarihi, üstündeki medeniyet bizim. Bu şehir bizim, gönüllerimizde sevgi. Gecenin karanlığından birleşir bir şafak vakti. Beşparmak Dağları'ndan, Bafa Gölü'nün suları, Tarih dolar içine, Labranda ve türbe yolları. Yüreklerimizde yatan bu sevda, bu aşkla korunacak. Nereye gidersen git, yeri hiç dolmayacak. Çocukluğun, gençliğin belki hiç geri gelmeyecek. Bıraktığın anılar ve bu şehir bizim. Neyzen Nihat'ı, Recep Panayı, Hüdai hocayı, Cafer hocayı, Göçüp gittiler hepsi bu şehirden. Anılar bizim, hatıraları bizim. Kimler geldi, geçti böyle, hiç kalan oldu mu? Söyle. Hiç yaşayabildin mi bu şehri, doya doya şöyle? Yaşadıklarımız bizim, yaşayacaklarımız bizim.